Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Reyhan Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar tekrardan.
Neler yapıyorsunuz?
Şu an ev hanımıyım. Yaklaşık bir yıl öncesine kadar iş hayatım vardı.
Ne oldu sonra? Emeklilik.
Yani bir nevi emeklilik gibi. Ama şu an eşimin şirketinde yine onun muhasebe işlerine destek olmaya çalışıyorum.
Evet.
İki çocuk annesiyim.
Harikulade aile işi.
Aynen öyle.
Aa, Allah bağışlasın. Kaç yaşındalar?
20 yaşında bir oğlum var.
Yok artık. Gerçekten. Siz kaç yaşındasınız ya?
Evet.
Allah.
13 yaşında da bir kızım var.
Aa, Allah bağışlasın. Ne kadar güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi. Açıkçası bu programı çok uzun yıllardır takip ediyorum.
Evet.
Bana da bu programı sevdiren rahmetli annem olmuştu.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Kendisi çok arzu ediyordu burada yarışmayı.
Ah,
Ben de bir nevi onun bu arzusunu gerçekleştirmek için başvuruda bulundum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için.
çok iyi yapmışsınız. Estağfurullah. Biz başvurunuz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Peki bir hedef puanınız var mı?
Tabii ki gönlümden geçen 9.000 lira ama şu an inanılmaz heyecanlıyım.
Evet.
Biraz iddialı konuştum. İnşallah bu iddiamı gerçekleştirebilirim.
Aynen. Bakacağız. <laughs> İnşallah Reyhan Hanım.
İnşallah.
Başlayalım mı ufak ufak?
Lütfen, teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Canis lupus familiaris üyelerine yönelik bir kovma ünlemi.
Bir harf alayım.
Yani
Harf lütfen.
çok basit düşünün. Durdurun süreyi.
Hadi.
Hayır canım. Yani bu böyle bir köpekgiller bunlar. Nasıl kovma?
Hoşt.
Hoş efendim. <laughs> Hoş. Gerçekten inanılmaz. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Letonya'nın başkenti.
Harf alayım.
Harf verelim.
Bir harf daha rica edeceğim.
Bir harf daha. Sertab Erener Eurovision'da burada birinci oldu. Müthiş bir bilgi ya. Kesin hatırlıyorsunuz.
İnanın şu an <laughs> bildiğimi de unutmuş olabilirim.
Çünkü 1950 yani yakın tarih.
Bir harf daha rica edeceğim.
Lütfen tabii.
Yani biga diyeceğim.
Devam.
Diga, ciga, miga, ziga.
Devam. Evet, yürüyün. Sona doğru biraz. Daha ileri. Ne dediniz?
Ziga.
Z mi diyorsun?
Z, Z, ziga, yiga.
Geri gelin. Geri.
Tiga, piga.
Geri. Bir
Siga.
geri.
Riga.
Riga doğru cevap.
Başkentler.
Gerçekten enteresan başladık.
Evet.
Beş harflerle devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük soracağız. Soralım madem soracağız. Bir yüzü uzun tüylü, yumuşak ve parlak kadifeye benzer bir kumaş türü. Bir yüzü uzun tüylü.
Peluş.
Peluş doğru cevap.
Efendim yine 5 harfli tek kelime bir bağlaç soruyoruz. Gelsin soru. Üstelik bundan başka hem de anlamlarında anlamı kuvvetlendirmek için kullanılan bir söz.
Üstelik bundan başka. Olası diyesim geldi ama değil.
Değil. Harf mi alsın?
Bir harf alayım lütfen.
Bir harf alalım. T.
Üstelik bundan başka. Bir harf daha rica edeceğim.
Bir harf daha verelim. T.
Hatta.
Hatta doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tek kelime bir sıfat soruyoruz yine. Dilin dişlerinin arasına alır gibi, dilini dişlerinin arasına alır gibi konuşan kimse.
Peltek.
Peltek doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İsim soylu bir sözcük soruyoruz. Soralım. Halk ağzında mavi gözlü kimse anlamında kullanılan bir tabir.
Boncuk demek istedim.
Değil efendim. Ben de zaten ben hayatta da duymadım kimseden.
Mavi gözlü. Bir harf rica edeyim. Mavi gözlü kimse.
Yani renkle bağlantılı gibi düşünebilirsiniz. O renk nerededir falan gibi.
Bir harf daha rica edeceğim.
Bir harf daha verelim. Mavi doğada nerede görürüz?
Gökyüzünde.
Evet. Öyle. O evet.
Kökü gök mü?
Süper kahraman gibi düşünün.
Gökmen mi?
Gökmen doğru cevap. Hayatımda duymadım.
İnanın ben de ilk defa duyuyorum.
Bakın hayatımda duymadım. Var mı salonda? Mavi gözlüye Gökmen diyen var mı? <laughs> Evin anahtarını vereceğim ya.
Yeni bir şey daha öğrenmiş olduk.
Ne der? Gök gözlü ya da gökmen. Gök gözlü de diyen tanımıyorum. Çünkü <laughs> biraz zorlanabilir insan maazallah, Allah korusun. Ama ne bileyim kenafiri biliyorum ben. <laughs> Bir de işte boncuk moncuk bir şeyler.
Yani hani ilk aklımıza gelen oldu.
Evet. Öğrenmiş ol. Altın bilezik Reyhan Hanım. Yarın öbür gün mavi gözlü birini görürüz.
Aynen öyle.
Aa Gökmen ne haber deriz. Cümle içinde de kullan, unutmam. 7 harflerdeyiz efendim. Tek kelime bir sıfata ihtiyacımız var. Çok <laughs> ihtiyacımız var. Gönderin soruyu. Zorunlu anlamına gelen Arapça kökenli sözcük.
Mecburi.
Mecburi doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 2900 puanımız var. 2 dakika 7 saniye süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Böyle devam edersek harfi almadan 9000 puan cepte.
Kısmet.
Bakacağız.
Aynen.
Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Devletin etkinliklerini düzenleme ve gerçekleştirme esaslarının bütünü.
Harf alayım bir tane.
Verelim, harf verelim. Çok basit düşünün.
Siyaset diyesim geldi.
Evet, siyaset doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var sevgili cevap severler. Sunu ve istem sözlerinin ekonomideki karşılığı.
Sonu istem.
Sunu ve istem.
Ekonomide.
Evet, sunu ve istem.
Arz talep.
Evet, arz talep doğru cevap. Yine 8 harfli yapım eki almış bir sıfat soruyoruz. Bir değişiklik yaptık. Düz sıfat değil, yapım eki almış sıfat soruyoruz. Gelsin sorusu. Mecazen tatminkar anlamında kullanılan bir söz.
Kanaatkar diyesim geldi.
Değil.
Tatminkar. Yeterli. Bir harf rica edeyim.
Bir harf verelim artık. Tatminkar.
Doymuş.
Gibi. Doymu, o yapım eki ekleyeceksiniz buna.
Doyumlu mu?
Değil. Sıfat olacak bu. Siz sıfat yapmıyorsunuz şu an. Karnı tok tutan yiyecekler için söylenir.
Doyurucu.
Doyurucu doğru cevap. Doyurucu. Doyurucu doğru cevap. Ben de gaza geldim. Reyhan Hanım'ın gözüne parmağımı sokuyordum az daha. Efendim 9 harflilerdeyiz. Batı kökenli bir sıfat soruyoruz şimdi. Soralım. Bitmiyor. Sıfat bitmiyor. Kas, iskelet ve beden yapısını destekleyen ürünler için de kullanılan bir tıp terimi.
Anatomi diyesim geldi ama kas, iskelet ve beden yapısını.
Değil efendim. Evet. Kas, iskelet ve beden yapısını destekleyen ürünler. Mesela nokta nokta ayakkabı.
Ortopedik.
Ortopedik doğru cevap. Yine 9 harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Ay gelsin bakalım, bunu biliyoruz. Halk ağzında fiziksel formu nedeniyle çay bardakları için kullanılan bir tabir.
İnce belli.
İnce belli doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. Birleşik kelime soruyoruz. Soralım. Çok eski köklü anlam, çok eski köklü anlamında tam olarak saymaya gerek duymadan kullanılan kalıplaşmış tabir.
Basma kalıp. Aa, kalıplaşmış.
O
Evet.
bir şey yapıştırdınız ama şöyle çok eski köklü anlamında tam olarak saymaya gerek duymadan böyle bir söylüyorsunuz.
Evet.
Aa falan diye. Mesela tam olarak saymaya gerek duymadan diyor ya, o belki onunla ipucu olabilir o.
Saymaya gerek duymadan.
Ha, neden? Çünkü belki de bir şey söylüyor ki orada o benim nokta nokta dostum.
Bir kahvenin efendim.
40 yıl hatırı vardır.
Evet.
Hatırı sayılır mı?
Hayır efendim. Aa, söylediniz 40 yıl bağlayacaksın. Aa, eklemedi sonuna lıkı.
Evet.
Ah Reyhan Hanım.
Sağlık olsun.
Ah Reyhan Hanım. Ah Reyhan Hanım. Yine yüzlük yüzlük kuyruğunda.
Evet.
İnanılır gibi değil. 40 yıllık bize patladı gibi oldu. İbrahim Bey'i hala geçebilirsiniz. Ama harf almamanız lazım.
Hı hı.
Bir saniyede arttırmanız lazım. Zaten 30 saniye var. Yani bir tane soru cevaplayacağız. Onu hallederiz biz bence.
Tamam. Tamam. İnşallah.
Efendim Batı kökenli bir birleşik kelime soruyoruz şimdi.
Hı hı.
Gelsin soru. Bir konu üzerindeki eksik bölümleri tamamlamak veya daha çok konuyu bir araya toplamak için birkaç resmin birleştirilmesi.
Done toplama gibi geldi ama bir konu üzerine.
Değil. Birkaç resim birleştiriliyor diyor. Bakın bir konu üzerindeki eksik bölümleri tamamlamak veya daha çok konuyu bir araya toplamak için birkaç resmin birleştirilmesi. Süre gidiyor.
Hı hı.
Artık bir noktada durdurun. Şimdi resimler tamam ama ne yani nasıl resimler onlar?
Bir konu. Görsel.
Bazen ünlü isimlerle ilgili nokta nokta yaptılar denir.
Flash haber.
Değil. Resim, ünlü ismin resmi. Ne böyle bir şey başka bir şeyle birleştiriyorlar. Ona diyoruz ki aa bu nokta nokta.
Ha, ay, evet şu an inanın aklıma gelmedi.
Resim anlamında bir kelime söyleyin. Yani resim çektirmeyiz de ne çektiririz?
Fotoğraf. Photoshop mu?
Değil, birleştirme gibi düşünün. Foto, hayır efendim.
Foto haber mi?
Yaptığına şantaj denir. Böyle aşka montaj denir.
Ha, fotomontaj. İnanın aklıma gelmedi.
Gerçekten fotomontaj olacaktı.
Bildiğimiz kelimeler. Olsun. Sağlık olsun. Keyif aldık.
Gerçekten ben de gerçekten çok güzel yarıştınız Reyhan Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Hiç hak ettiğiniz puan bu değil.
Çok sağ olun.
Siz de farkındasınız.
Sağlık olsun.
4800 puan aldık. Kalemi malemi saçtım sevgili izleyenler. Benim de tepem mi attı ne oldu artık. Reyhan Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.